Bir saplar günün nasıl geçti?
Çekim yaptım.
Ha.
Eve gittim, kedimle oturdum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ama senin en azından kedin var kardeşim.
Abi.
Ben şöyleydim abi. Ne haber?
Böyle şöyle bir soruyla başlıyoruz hacı. Cellat denilince aklına gelen ilk şey nedir?
TikTok.
Kafa kesen siyah başlıklı adamlar.
Ha cellat. Okey. Ha okey. Bunlar bilmiyor. Bunlar bir de bilmiyor. Aslında biliyordurlar da. Yani neyse tamam. Peki.
Ölüm getiren birey.
Ölüm.
Kafasına şey takıyor, adam öldürüyor işte baltasıyla.
İkinci şey nedir?
Kabadayılar. Celladın geldi oğlum diyen hıyarlar.
TikToker, TikTok.
Bu kız biliyor, bu kız bizden.
TikToker cellat geliyor.
Efektli geçişler.
İşte çağımızı yakalamış bir insan, işte çağımızın gerisinde kalmış bir insan.
Tamam. Çağımızı bilen birisi.
Ben yazıya yeni geçtim kardeşim.
<laughs>
Cellat ne biliyor musun? Bir TikTok fenomeni. <laughs> Ya bunu nasıl bilmiyorsun oğlum sen? Bugün Dalya seninle bir TikTok kullanıcısı olan Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e tepki vereceğiz.
Cellatı mı getiriyoruz buraya?
otuz altı neresi?
Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e
Evet.
Özgür Deniz değil mi ismi?
tepki vereceğiz.
Cellat otuz altı ne abi ya?
Gerçekten.
Cellat otuz altı ne ya?
Kullanıcı adı.
Şimdi sana Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarını göstereceğim. Ondan önce kendisi hakkında birazcık bilgi vereyim sana.
Neden cellat?
Özgür Deniz yirmi bir yaşında Eskişehir'de yaşayan bir TikToker. Instagram'da gitarıyla çektiği cover şarkılarla tanınmaya başlamış.
Hmm.
iki bin yirmi yılında TikTok'a başlamış ve oldukça popüler olmuş kendisi. Bir yılda televizyon reklamlarında oynayan ve markalarla anlaşma yapan bir fenomen haline gelmiş efendim. TikTok'ta şu an dört nokta sekiz milyon takipçisi
Çüş.
Biz de anca bu tarz videolar izleyelim. Bak şu an düşündüm biz niye bunu yapmadık diye de. Lan bak ben de bu sene ee, bir şey yapmayacağım.
Helal olsun.
var ve iki yüz on altı milyondan fazla da beğenisi
Gerek yok.
Evet.
bulunuyor arkadaşlar.
iki yüz on altı milyon.
Instagram'da ise bir nokta bir milyon takipçisi var.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
Aynen, senin Instagram'da kaç takipçin var?
Maşallah. Yemek yaptım ya.
bin sekiz yüz ne ya?
<laughs> Abla hoş geldin.
Şöyle abi istersen önce bir Özgür'ün popüler olmadan önceki Instagram'daki iki cover şarkısına şöyle bir bakalım. Sen
Şimdi yemek isteği mesela şimdi şöyle bak konsepti izle. Mesela yemek canınız çekti ya, bu videoyu izledikten sonra hiçbir şey çekmeyecek canınız.
de müzikle ilgilenen birisi olarak beğenecek misin? Onu da
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Yaradana kurban. <laughs> Ay niye yazmadı lan diye.
Ay biliyorum bu çocuğu ya.
Yumuşak bir sesi var.
Peki.
Çok güzel lan.
Ben böyle bilmiyorum lan, ben şey videolarından ünlü oldu sandım. Bu hani var ya havayı falan değiştiriyor. Mesela bak ben de değiştirebiliyorum. İzle izle. Of simsiyah, karanlık, aydınlık, üf, bembeyaz, mavi. Gitti geldi. Üf var ya.
beğendin mi?
Baya güzel ha.
Güzel boş bu arada.
Ben sana herkes
Güzel.
Bir daha gelmem. Karşındayım son kez.
Yeni video bu.
Sesi hiç fena değil.
Beğendin mi sesini?
Fena değil sesi, güzel.
Bayağı güzel bu arada.
Zaten
Hafif bir çok ince bir Oğuzhan Koç
Havası almış.
Aynen.
sızıntısı var.
Aynen.
Evet.
Ama yani daha tabii ki farklı ama bayağı güzelmiş ya, helal olsun. Cellat otuz altı.
Güzel. Hiç etkilenmedim, kusura bakma.
<laughs> Öyle de oğlum o zaman.
Aynen, hiç etkilenmedim yani.
Sesi normal diyorsun.
Sesi normal. İçerik de çok normal.
Yumuşak bir sesi var Cellat Bey'in.
Kamerayı sağaltım olayım. Aldım.
Peki neden Cellat?
Şunu sorayım abi. Cellat'ın cover şarkılarını dinledin.
İsmi niye Cellat? Adamın adı ne ya?
Abi dedik ya, hiç dinlemiyorsun.
Unuttum. Hüseyin Korkmaz mıydı? Neydi?
Mesela bu cover şarkılarına bakarak nasıl böyle bir TikTok videosu bekliyorsun şu an kendisinden? Neler paylaşıyorlar?
Saçmalamıştır herhalde, değişmiştir yani.
Şarkılı, türkülü, danslı.
Yürüyor.
Kafasını kesiyor öyle.
<laughs>
Öyle bir izlenim rakamı verdin ki yani şimdi Epe de çok aşina değilim. O yüzden hiç ön yargısız yaklaşmaya çalışıyorum diyeyim.
beş dakikalık bir TikTok serüvenine hazır mıyız?
Gerçekten beş dakika mı?
Evet.
Gözüm daldı. Hazır mıyız? Chat.
beş dakika biraz uzun değil mi TikTok için?
Ben hazır değilim ya. Ya keşke o şeye tepki verseler ya. Bağıran var ya. Aa ne yaptın? Bilmem ne ne yaptın? Yok mu bir araba gönderecek ya? İlk yedideyim. Onlara tepki versinler.
Değil.
yirmi saniye değil miydi bunda?
<laughs> Abi Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarının kolajını açacağım şimdi.
Evet, sıradan birisiyim. Ama en ön sırada.
Vay.
Güzel ama.
Nereden nereye?
Ya ben böyle çok lüks kullanılsın bilmem ne onu pek sevmiyorum.
Ya chat kalsın orada, ne değişecek? Hakkı. Oğlum bak senin boy doyuyor, kilo doyuyor. Vallahi böyle videolar çekeriz ha sana. Tek sıkıntı bu arabayı bulamayız biz.
Güzel.
Vay.
Bu arada güzel cidden TikTok açısından. Ben, ben de beğendim lan.
Geçişler çok iyi.
<laughs> Şoklandım. Müzik yapsaydı kardeşim.
Düştüm bu arada. Durun ben düştüm arkadaşlar. Bir saniye düştüm. Chat'i de yanıma alayım. Şöyle.
Devam da öyle.
Düştüm abi.
Devam ke yani. O, o, o iyiydi yani.
<laughs> Ne oluyor kızım sana? Öyle öyle.
Çok anlamadım yani.
Eski videolarında güzel güzel masum masum akustik bir şeyler paylaşıyormuş. Şimdi de işte <laughs> ne yapmış oldu yani?
Tutmamış abi, anladın mı? Hani müzik sanatı tutmamış, direkt böyle videolara geçmiş yani. Buradan onu çıkarırsın.
Güzel çekim mi bu? Güzel edit mi? Ne bu?
Editler çok azıcık daha kaliteli olursa birazcık daha bir iki tık daha aşırı profesyonel durabilir. Kaliteli amatör duruyor diyeyim.
Ailen her şeydir.
Evet.
Ailen yanında değilse sıfırsın.
Ne oluyor lan? Slytherin değil mi?
Sıfırsın.
Ne?
Mesela bu video niye izlenmiş?
Ben bunu izledim galiba.
Bacakların, ayakların. Ailen seni gerektiğinde korur.
Ö D F C ne ya?
Ö D C F C ne? Özel T ne?
Özgür
Özgür Deniz Cellat Fan Club.
Deniz Fan Kulüp mü?
Evet. Ö D C F C nedir?
Ölüm.
<laughs> Ölüm. Ölüm.
Ölüm, dirilme.
Aga ne oluyor aga?
Cellat.
Sen de aileni gerektiğinde korursun.
Ben, benim de ne biliyor musun? M A Ö F C. M A Ö. Mehmet Ali Özdemir ee, Fan Club. Hadi bakayım.
İlginç.
Çok iddialı lan.
Oha bu ne lan?
Helal olsun ha.
Güzel yapıyor zaten. Aynen. Ay ne uğraşıyordur zaten bunlarla ya. Prodüksiyon yapıyor bayağı çocuk bu arada. Zor yani bunları çekmek.
Uğraşıyor yani.
Çok iyi de durmuyor, çok kötü de durmuyor. Böyle bir, bir şey var ama ya bir şey eksik ama ne onu anlayamıyorum.
Lan ne oldu? Lan ne? Abi eksik olan şey galiba benmişim. <laughs> Lan bir şey oldu dur. Bir şey oldu bir saniye. Ne oldu anlamadım. Ne?
Ne onu anlayamıyorum. Ya mesela ışıklar mı yanlış, kameranın açısı mı tam doğru değil?
Anladım.
Belki oyunculuk eğitimi alması lazım çok az daha doğru mimik yapmak için. Belki o bana o, o yüzden belki öyle hissediyorum, bilemiyorum yani.
Olabilir.
Bize önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımızda gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Çocuk tarz ama ya bu arada. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir cool gözüküyor değil mi yani?
Evet valla geldiği nokta bir cool tarafı var gerçekten.
Bir cool tarafı var. Evet.
Oğlum bak beni sinir etmeyin. Vallahi yarın TikTok'a başlarım ha.
Anadolu kaplanım benim ya.
Ya seksist olacak biraz ama şu erkeklerin kürklü mont giymesi hiç hoşuma gitmiyor.
Yakışmıyor mu? Cellata da mı yakışmamış?
Cellasa da yakışmıyor.
Кіт, ти маму мав?
Ne?
А тата мав? А брата мав?
Bu ne lan?
Anlamadım lan.
А брата мав?
Nece bu?
Ne anladın mesela?
Ya bu abi bizim kafadan ya. Allah var ya.
Hiçbir şey.
Anlamadın mı?
Hiçbir şey anlamadım ben.
Direkt
Düşüyor mu diyorsun?
yani.
Anlamaya çalışıyorum ki tepki vereyim ama o kadar anlamıyorum ki şoklandım, böyle izliyorum bak. <laughs> Bitti bende. Bu kadar.
Ne var burada, ben anlamadım abi, ben bir şey görmedim herhalde.
Ya akım bu.
Hangisi yayın yapıyor lan? Şey mi? Şu abi mi?
Ne akımı?
İşte bu şey şey <laughs> akım işte nasıl anlatayım bilmiyor ya.
Ne oluyor? Ana dilini unuttu ya. Ana dilini unuttu ya.
Hay şey hay şey deyip duruyorsun ama yani.
Ana abim bilmiyor ya. Üf. Ya akım ya bu.
Anladık ulan, ne akımı ya?
Akım işte, daha nasıl açıklayabilirim?
Ne aşkı be?
Sen kimsin?
Derdin ne senin?
Yani n- neden bu kadar fazla izlenilmesi izlenildiğini anlayamadım. Yani Farkı var.
Arkadaşlar ben kayboluyorum.
Anlamadın değil mi? <laughs> Çünkü çok boş baktın, anladım anlamadığını yani.
Neydi?
Boş ver, devam edelim.
Ne? F C M C ayağını Arktis çocuklara girin. Hakkı ne anlat? Bak bizim şarkımız geliyor. İzleme alma. Boom.
Güzel. Hep güzel yapıyor zaten.
Güzel araba.
Bu B M W sevdası nedir ya?
Ne var oğlum, mis gibi araba ya.
Bu arada B M W de güzeldir. Neyse dur geri döneyim.
Bence güzel parçalar seçiyor. Üstündekini de beğendim mesela.
Anlamsız geliyor bana. Ya slime videolarıyla ben, bence aynı etki.
İnsanlar bunu niye izler?
Böyle izlerken böyle
Oo ne dedi?
slime videosuna da böyle bakıyorsun. Cool deyip geçiyorsun böyle.
Lan bu sabahtan beri benim kulağımda takılı ya.
Bu onun
Agara boom.
Değil ki.
O kol kimindi acaba?
Kendi,
Kendi kolu.
Damarlı severiz. Buradan tutacağım böyle. Neyse.
Kendi kolu. <laughs> Yine anlamadım ya.
Lan spora gitmeyi bırakmasam var ya. Üf.
Lan o kolla bu
Şey ya, kol açısından abla yani. Sen de hemen şey yapma dur şimdi.
kol bir mi lan?
Onun kolu
Ulan onu bisepsi herifin
Hani Instagram'da falan e, <laughs> Mehmet Damarlı severse video biter. Lan hayır, Instagram'da falan oluyor ya böyle damarlı kola düşüyor musunuz diye. O anlamda.
Gösterdiği şey zaten ön kolluk çocuğun bisepsi kadar.
Olur mu ya? Orada çalışmış.
Ya nerede çalışmış Allah aşkına ya?
Ya şişirmiş bisepsleri.
Ya bırak, After Effects mi kullanmış, ne yapmış?
<laughs>
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Avatar.
Nereye? E, e.
Avatar Özgür.
Çok iyi bu.
Of.
Bayağı iyi. Efektleri güzel.
Tam bir TikTok şarkısı ya.
Oğlum korktum lan. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Dedim ne oluyor lan? Efendim e, Majesti Kerem Hakkı'ya kaçıncı ayını kutlattırmış? İlk ayı mı Hakkı'nın? Lan şerefsiz Hakkı ikinci ayı mı? Kerem ne yaptın? Hakkı'nın ikinci ay aboneliği. Hakkı gerek yoktu ama senin gibi birisini etmesine. Yani chatte random birini etse daha iyiydi benim için. Neyse hoş geldin Hakkı. Aferin. Bundan sonra Prime Prime yok sana.
Bayağı uğraşıyordur bu arada bunlarla.
Teşekkür ederim Kerem. Pelin'de Hakkı'ya ben etmiştim. Abla öyle öyle bu var ya. Neyse sonra anlatırım ben sana.
Oh.
Ne oldu?
Harman.
Harman. Kardım üç patlar. Ram ram. Ram ram.
Oh, Porsche geçtik.
Gaza geliyor ya bu da. Bak bak bu da gaza geliyor ya.
Araba seçimleri güzel çocuğum. <laughs> Gacı gelip beni darlar.
Lan sen değil misin Pelin'e? Lan hadi lan oradan ne var şimdi beni videoyu kapattırıp şey yapma yani. Manyağa bak. Allah Allah.
Şimdi bu arabaları acaba kiralayıp çekim mi yapıyorlar yoksa direkt
Abi satın alacak hali yok ya yani kiralıyordur elbet. Veya ne bileyim bir tanıdıktır videoda göstereceği için şey yapıyordur.
garajında var mı diye düşünüyor insan.
Garajında mı? O kadar zengin mi lan?
Manyak mısın lan? Nasıl karıştırıyorsun? O kadar da değildir yani.
<laughs>
Ben böyle bir şey bekliyordum cellattan işte.
Bu da çok anlamsızdı.
Abi ben bunlara
Ya yemin ediyorum Hakkı'yla şöyle TikTok çektiğimizi düşünmek bile çok şey ya. Ya şu Hakkı böyle yürüyor beni çeviriyor sonra devam ediyoruz. Aa.
anlam veremiyorum işte. Bunun ne anlamı var ya?
Oğlum slow motion yürüyor.
Na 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 na.
Dünyanın en anlamsız oğlum Bu nedir ya?
Laz abimiz bunu beğendi.
Ya bunlar çok cringe geliyor bana ya.
Artık
Yapana cringe gelmiyor mu acaba yaparken ya?
TikTok video mu o ne lan? Bilmiyorum, atsana bana.
İşte bizim algımız mı farklı? Onu anlayamıyorum ben. Bana niye cringe geliyor mesela? Ya da
Abi bize de cringe geliyor işte. Konu bu.
onlara da geliyor da ama izleniyor oğlum deyip umurlarında olmuyor mu?
At. İşte yani izleniyor mu izleniyor, anladın mı? Çocuk Allah.
Mesela?
Bu ne?
Bu ne lan?
TikTok'ta mıyız hala?
Bu ne oğlum?
Bu arada bayağı büyük video yani.
Prodüksiyon var yani, evet.
Çocuk bayağı kısa film çekiyor ya.
Bu TikTok videosu mu? Oha.
Aa, aa.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için
Bu, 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 bu başarılı duruyor.
Bu ne lan?
Güzel bir senaryo var. Fena değil yani.
Heh, nihayet güzel arabalar geldi.
Oy. Güzel, buna çalışılmış.
Şu ana kadar sadece bu yaptığını beğendim.
Ben de bu arada bu, şu ana kadar bu, bu, bu okey. Bak bu tamam, buna okeyim, anladın mı hani? Çok güzel hani, güzel, beğendim ben.
Açık konuşayım, evet.
Bak yine bir cool
Evet, bir de eee, bizim Hakkı'nın eee, şeyi var, videosu var. Bunu izledim herhalde. Al. Oğlum bu ne? Heh dur. Tamam bakarız ona, dur. Evet, bir de bizim Hakkı'nın çektiği TikTok.
Hadi TikTok çekelim. Hadi TikTok çekelim.
Bak bak. Hakkı sen niye hep böyle giyiniyorsun? Ben de eskiden böyle giyiniyordum. Şimdi hep öyle yani. Ha, bak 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 şimdi. Bak. Bak zengin adam tabii bak.
Hadi TikTok çekelim.
Zengin adam tişörtle mişörtle geziyor. Anladın mı hani? Bize bu kalsın da ben bunu kullanırım.
tarafı var.
Yavaş yavaş Hakkı da kaliteyi arttıracak ya.
Çocuk her bir noktada cool'luk bırakıyor, anladın mı, her bir TikTok'a. Ama yine anlamadım. <laughs> Yemin ederim anlamıyorum. Arkasında böyle çok yoğun bir mesaj var, benim aklım yetmedi.
Salladım oğlum, ne bileyim, Allah Allah.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu.
İyi geliştirmiş ama kendini.
Sana baktığı gibi ona baktı. Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi.
Aga be.
Her sabah ona günaydın dedi.
Harbiden Hakkı Acun abim var, her tişört giyiyor hep. Yani.
Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu.
Aga be.
Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Diye alıyorum değil mi?
Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
Ben senaryoyu anlamadım.
Baksana abi, incecik kolu var. Daha deminki nasıl olabilir o ya, saçmalamayın.
Doğru. Abi sen damarlıya mı takıldın ya? Bende de iyi kol varmış ha.
Sürekli arkadan sıçradı gibi hissediyorum.
Burada çekimi yapan kişiyi tebrik etmek lazım ya.
Ay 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 ay.
Nasıl ya?
Güzel senkron yapıyor abi.
Ama çok emek var be.
Evet, çok emek
Bu arada hapishaneye harbiden masaya vurursa o masaya var ona sokarlar yemin ediyorum.
var.
Vallahi helal olsun.
Valla.
Yemin ediyorum. Saygımı kazandı. Helal olsun çocuğa.
Ay ay ay. Hakkı sen benim içeriği duydun mu? Bak biz de aynı böyle videolar çekiyoruz. Ama şöyle. Mesela Bahar abla işte yemek yaptık tamam mı beraber? Biz yiyoruz. Kötü yorum yapıp bizi dövüyor böyle. Kaçarken de böyle renk değiştiriyor etraf. Üf. Güzel konsept.
Bunu da atlattık çok şükür.
Ne bu hareketler?
Bunlardan daha iyidir yani. Bitti mi lan?
Oh.
Bitmesin dur.
Evet, bunu da anlamadık. <laughs>
Lan dur bir dakika.
Ben bu e, içerikten hiçbir şey anlamadım.
Dur bir dikeleyim.
<laughs> Bırak tepkim bu.
Niye bu kadar patlamış olabilir bu videolara da bakarak?
Hani TikTok içerisinde çok popüler olan şeyleri yakalamıştır. Onlara video çekmiştir.
Hmm.
Yorumunu beğenmişlerdir
Ya lan oğlum beraber yapacağız dedim. Allah Allah. Siz de her şeyde.
yani.
Yani bu kadar ön
Hakkı bana bugün ne yediğini söyler misin? Bugün ne yedin mesela bugün? He?
plana çıkmasına sebebiyet veren unsuru anlayamadım ben. Klasik TikTok abi, lüks araba olsun, arkada bir rap müzik işte yüksek baslı
Umarım tuz yerine şeker atmazsın yemeğimi. Yok artık ya.
bir müzik olsun. Gece olsun, gündüz olsun, bu kadar.
Ben on numara yemek yapıyorum bu arada.
Güzel abi. Ama biraz şarkı da söylese aslında
Cheddar peynirli ekstra karamezeli soğanlı tavuk burger.
oradan da akar ya. Ama bu da çok güzel emek veriyor.
Tamam.
Ee, emeğine saygı duyuyorum.
Evet.
Yurt dışında falan diye yuttursan yutarım yani.
Peki.
Bazı içerikler güzeldi, bazı içerikler bu ne oluyorum, anladın mı?
Karameze.
Hani sürekli aşağı
Evet.
Tamam.
yukarı kamerayı sallıyorsun. Git gel yapıyor da olay ne, ne anlatmaya çalışıyorsun tribi var.
Hakkı'ya özel bir yemek.
Hani bir senaryo var mı? Ben mi anlamadım gibi hissettiriyor bana.
Ne başka bir video izliyoruz mu?
Bu app'in
Tamam abi bu kadar.